Cezayir'deki kabile liderleri devamlı olarak Hayrettin Paşa'ya mektuplar göndererek ısrarla Cezayir'e geri dönmesini istiyorlardı. Hayrettin Paşa ise onlara hiç ehemmiyet vermiyordu. Zira üç yıl önce ortaya koymuş oldukları ihanet sebebiyle Hayrettin Paşa Cezayir ülkesinin muhabbetini gönlünden çıkarmıştı. Yani bir daha Cezayir'e gitmeyi düşünmüyordu. Arap liderlerinin göndermiş olduğu elçilerin yüzüne bile bakmıyordu. Ee, Hayrettin Paşa Hazretlerinin huzuruna çıkmalarına bile izin vermiyorlardı kapıdaki mücahitler. Hal böyleyken e, Hayrettin Paşa bir gece e, hikmetli bir rüya gördü. Rüyasında bir ses işitti ve sesin geldiği tarafa doğru gittiği zaman beş tane e, kişinin oturduğunu gördü. Beş tane e, mübarek zatın oturmakta olduğunu gördü. Kendisi de oraya giderek edeple karşılarına diz çöktü. Bu beş kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve dört halifesiydi. Hayrettin Paşa e, tarif edilmez duygular içerisindeydi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve yanındaki ashabı ona Cezayir şehrini neden gözden çıkardığını sordular. Dediler ki yerini niye terk ettin? Allah'a tevekkül et ve yerine dön diye hitap, et, hitap ettiler Hayrettin Paşa'ya. Hayrettin Paşa uyandığı zaman Cenab-ı Hakk'a hamd etti. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve sahabilerini e, rüyada görmek herkese nasip olacak bir şey değil. E, diğer taraftan Cezayir'e gitme, gitmeyi hiç düşünmüyordu. Hatta bu konuda çok kararlıydı. Çünkü oradaki bazı kabile liderlerine kendisine ihanet etmiş olmaları sebebiyle çok kızgındı. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, bu emri üzerine e, niyeti, kararı, planı yüz seksen derece değişti ve e, Cezayir ülkesine sefer yapmanın planlarını yapmaya başladı. Diğer taraftan e, Endülüs'e göndermiş olduğu donanma oradaki Müslümanlara, zulüm gören Müslümanları toplamış ve Cicel bölgesine doğru gelmişti. Bu e, donanmanın başında bulunan kaptanlar, reisler, beyler e, çok kızgın bir halde geldiler Cicel adasına. E, bu kaptanlar, beyler e, yani Osmanlı donanması hava muhalefeti sebebiyle, fırtına sebebiyle Cezayir limanına girmek zorunda kaldılar.
Cezayir limanına girdiklerinde ise e, Cezayir'deki Kadıoğlu'nun adamları mücahitleri top atışına tuttular. Yani fırtınaya geri dönder, dönder, gönderdiler. Hal böyle olunca e, donanmanın başında bulunan kaptanlar, beyler çok sinirlendiler bu duruma. Yani bize acımıyorsanız yanımızdaki Müslümanlara da mı acımıyorsunuz diyerek, bak bu mazlum Müslümanlara bari acıyın diyerek e, çok sinirlendiler oradaki Kadıoğlu'nun adamlarına. Zaten Cezayir'deki Kadıoğlu Endülüs'teki Müslümanlara hiçbir yardımda bulunmamıştı. Hatta ve hatta ülkesine gelen mültecileri bile geri çeviriyordu. Bu kadar aşağılık bir insan. <clears throat> Seyit Muradi Reis'in rivayet ettiğine göre e, Cicel adasına gelen mücahitler e, ve Hayrettin Paşa arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Mücahitler Hayrettin Paşa'ya diyorlar ki sen bizim serverimiz ve dünyada övüncümüzsün. Veli nimetimizsin. Allahu Teala senin eksikliğini bize göstermesin. Biz o gün biz o günü görmeyelim. Yoksa düşmanlar bizim işimizi bitirir. Senin vesilenle Allah bizi koruyor. Bu böyleyken biz niçin onların işini bitirmeyiz? Kadıoğlu'nu kastediyorlar. Hani bizim arımız ve gayretimiz? Endülüslü kardeşlerimizle gelirken hava muhalefeti sebebiyle Cezayir limanına doğrulduk. Bizi top atışına tuttular. Bu çok gücümüze gitti. Orayı kafirlerden sen aldın ve bunca zaman zahmetini çektin. Sonra götürüp bir kelbe verdin, köpeğin birine verdin. Şimdi onlar bizi içeri, kaleye değil limana bile sokmadılar. Biz o zaman bütün yoldaşlarla sözleştik. Ya Cezayir'i Kadıoğlu'nun elinden alır, seni yerine oturturuz yahut bu yolda hepimiz başımızı feda ederiz. Yani hepimiz senin önünde kırılmaya razıyız. Bu hususta ister yemin edelim, ister şart edelim. Her ne istersen söyle onu yapalım ve sizleri temin edelim. Hem sizler bizim sizi ne kadar çok sevdiğimizi bilirsiniz. Şimdi senden istediğimiz hiç vakit kaybetmeden asker toplayıp üzerlerine varalım derler. Hayrettin Paşa e, gördüğü o rüyadan sonra e, mücahitlerin bu ifadelerini işitince e, Cezayir'e yürüme kararında daha da e, kararlı bir hale geldi. Yani o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylemiş olduğu emir doğrultusunda o mücahitler de konuşuyorlardı. Tamamen iradelerinin dışında konuşuyorlardı. Çünkü daha önce de buna benzer aksilikler yaşamışlardı Kadıoğlu'nun adamlarıyla. Ancak hiç böyle bir tepki vermemişlerdi. Hayrettin Paşa e, Mücahitlerin bu sıra dışı tepkisini görünce e, bu e, vermiş oldukları tepkinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bereketiyle olduğunu anladı. Bu e, mücahitlerin vermiş oldukları bu göstermiş oldukları bu tepki e, görmüş olduğu o rüyanın tecellisiydi. Hayrettin Paşa bu tecellileri görünce şevke geldi ve gazilere şu şekilde hitap etti. Madem onlar sizleri kaleye koymadılar, İnşallah biz de varıp sadece Cezayir kalesini değil, bütün dünyayı onların başlarına dar ederiz, dedi ve e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den e, himmet ederek ordusunun hazırlanmasını emretti. Silah, malzeme, çadır, e, her türlü ihtiyacın karşılanması için yoğun bir çalışma yapıldı. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emri doğrultusunda ordusu hazırlandı ve Cezayir ülkesine doğru yola çıktılar besmele çekerek.